Güzelsin. Dinlenmek istiyorsan Hani? Bu yetenek dondurup bekliyorum. Gerçek.
Şimdi orada bir tane, yani bir tane bir tane tohum al.
Tamam efendim.
Şimdi bir tane, bak ne yapacaksın söyleyeyim mi? Kapı nerede? Burada. Ne yapıyorsun? Sen beni izle.
Evet.
Anladın mı? Anladın mı? Yoksa bir daha anlatayım mı?
Bir daha anlatın efendim.
Ver bir dakika şimdi. Sen bana o tohumları ver.
Tohumlar gitti.
Nerede tohumlar?
Burada.
Diğer tohumları ne yaptın sen almıştın?
He tamam efendim, hepsi bende.
Tamam ver sen bana.
Bir saniye.
Hadi ver.
Neredesiniz efendim?
Tamam. Hı hı. Tamam. Sonuncuyu da ver yeter. Tamam hadi şimdi sen beni izle. Sen benim yönlerime bak. Bak şimdi ne yapacağım? Ne yapacağını iyi izle bence. Evet. Bak şimdi ne yapacağım? Beni takip et. Bak şimdi. Şuralara böyle böyle bak. Ne yapacağını ben sana iyice göstereyim. Bak şimdi.
Tamam efendim, gösterin.
Bak şöyle. Şöyle şöyle yapacaksın işte. Bak ben mesela yaptım. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle.
Anladım efendim.
Tamam diğerini de sen yaparsın. Ben senin için yaptım. Dur ben sana tohum vereyim. Heh, al. Bak orada orada arkanda. Heh.
Aldım.
Tamam sana kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi çalışmalar. Nay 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 nay. Yapabildiniz mi?
Yere yatalım ya.
Çok güzel çalışıyorsun şu anda.
Tabii efendim de. Tohumum bitti.
Git al o zaman Tom.
Alacağım zaten.
Bu şimdi zaten akşamüstü oldu. Yatmak istiyorsan yat yani. Seni sıkmıyorum. Yatacaksan yat.
Olur efendim. Kapıyı kapayım.
Hadi bakalım. Ben de biraz yatayım ya. Ay. Ay, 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 sabah olmuş ya. Ben biraz balkona bakayım, bu ne? Hem yağmur da geçti artık yani. Yaz yağmuruydu, bu ne? Ben de bari şu şey fakir telefondan arayayım da. Evet. Evet.
Efendim.
Tohum çalışmasına başlayabilirsin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bir saniye.
Sana bugünkü maaşımı vereyim hatta. Dünkü maaşını.
Geleyim mi?
Hayır dur, ben size vereceğim.
Tamam, bekliyorum burada.
Yok yok, daha şimdi başlangıç olduğu için. Şimdi evet. Tamam. Gel bakalım fakir. Sana bir tane şey vereyim. Al.
Çok teşekkürler efendim. Çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Ben hemen bunu chest'ime koyup geleyim efendim.
Tamam gelin. Ben sizi beklerim. Bu arada kuralı unutmadınız değil mi?
Ne kuralı efendim?
Tamam, unutmuşsunuz. Tohum kuralı, tohum. Nasıl koyulur?
Ha, tamam.
Evet, tamam, unutmuşsunuz galiba. Hatırladınız şimdi değil mi?
Evet, hatırladım efendim.
Tamam, o zaman yapabilirsiniz. Değil mi?
Evet.
Eğer böyle şey kurursa şuralar, yani topraklar kurursa burada bir tane elmas çapa var.
Hı hı.
O elmas çapayı alın. Oradaki kuruyan yerleri şey yapın, yine vurun. Eski haline dönecek. Ben senin evine bakayım bari. Oh, oh, oh. Kız benden daha zengin çıktı ya. Ya. Oh, oh. Bir tane şey alabilir miyim? Masa, çalışma masası.
Fark etmiyor efendim.
Tamam, ben bir tane aldım.
Çalışma masası mı? Tabii efendim, alabilirsiniz.
Yok, ben bir tane aldım zaten. Sizde 63 tane var.
Ha, doğru. Bana onları zaten siz hediye etmişsiniz.
Öf ya, yıllar geçti. Ben bari şu bir yıllık şey maaşını vereyim kıza, kızcağıza ya. Yazık günah. Ben öyle birisi değilim yani. Bu kadar yeterli. Bir dakika. Ay. Of ya, benim de canım çok sıkılıyor artık ya. Buralarda falan durmak. Ben de belki yıllar sonra fakir olurum, o da zengin olur. Maaşlardan dolayı. O çok güzel yapıyorsunuz şu anda. Arada sırada dinlene dinlene yaptınız değil mi bunları? Yıllar geçti de yani bir yıl bir seneye geçti yani. Yılbaşını kutladım zaten. Sen kutladın mı?
Yok efendim, hayır.
Ni, ni, ay pardon.
Ben tohum diktim. Ben tohum diktim efendim.
Tamam, ben sana yıllık maaşını vereyim o zaman.
Yok efendim.
Ay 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 ay, vereyim ben. Şimdi bekleyin. Alın.
Bir saniye efendim.
Ay. Ay.
Ay, chest'e bakayım ne koymuş. Hayır, bu şey sizin maaş sizin.
Efendim o çok para, ben o kadar alamam.
Alırsınız, çok uğraşmışsınız, o kadar alın. Belki de sizi evinde çalıştırırım.
Alamadım.
Orada.
Efendim bu çok.
Hayır hayır, değil değil, senin için tam tam zaten. Diğer sene az veririm. 15 lira falan veririm artık.
Efendim şuradan biraz alır mısınız?
Hayır, o senin, o senin.
O zaman burada kalsın efendim.
Hayır bak, kavga etmek istemiyorum. Daha sonra 2 lira falan vereceğim diğer yıllarda. Hadi.
Efendim ben bu parayı alamam.
Bari şunu al hadi, ne olur.
Bir yarısını verin.
Onu al hadi. Al.
Yarısını efendim.
Al.
Vurmayın.
Beni deli etme. Ben bu aralar sinirliyim, arkanda. Hadi gel işine bakalım. Uf, hadi çalış bakalım. Sana aylık yıllık maaşını verdim işte, ne güzel yani. Ben olsam kabul ederdim. Sen kabul etmedin ama ısrarcıyım ben yani. Ben bir verdim mi herkes alır ama sen çok ısrarcısın. Hadi işine.
Efendim chest'ten alıyorum. Bitti de.
Tamam al. Chest'ten al. Alsana chest'ten.
Aldım efendim.
Ah. Buradaki şeyler o kadar çok büyüyecek ki. Hatta hepsi senin olacak.
Yok efendim.
Evet. Evet. Bazıları da benim olacak ama genellikle senin.
Efendim çeyreği benim, diğer kalanı sizin olsun.
Hayır.
Evet efendim.
Hayır.
Evet efendim.
Hayır.
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zengin ve fakir oynadık. Daha çok böyle videolar istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanımda da kuzen var zaten, o da fakirliği oynadı. Daha çok böyle zengin fakir gelmesini istiyorsanız videoyu like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.